Sevgili çocuklar, ikinci dersimize başlayacağız. Kaynak kitaplarınızdan, dersimiz Türkçe. Kaynak kitaplarınızdan sayfa 157'yi açmanızı istiyorum. Konu değerlendirme testi 9. Birinci sorumuz. Aşağıdaki atasözlerinden hangisi tasarruf etmek ve para biriktirmekle ilgilidir diye bize soruyor. Hemen bakalım. A şıkkı. Dost kara günde belli olur. Dostluğun önemi üzerinde durulan bir atasözü çocuklar. Ve yukarıdaki sorumuzun cevabı değil, para biriktirmekle alakalı bir atasözünü bulmamızı istiyordu bizden. C şıkkına bakalım. Gülme komşuna gelir başına. Burada ise çocuklar herhangi bir durum, olay karşısında size komik, gülünç gelen ya da abes gelen, hoşunuza gitmeyen bir durumda karşı taraftaki kişinin, yani onu yaşayan kişinin üzerine eleştirilerde bulunmak, gülmek, alay etmek ya da dalga geçmek çocuklar yanlış bir davranış olduğunu anlatan, bugün onun başına gelen olayın yarın senin başına gelebileceğini ve senin de aynı durumu yaşayabileceğini anlatan bir atasözü. B şıkkına baktığımız zaman ise damlaya damlaya göl olur diyor. Yani burada tasarrufla alakalı bir atasözü. Demek istiyor ki küçük şeyleri biriktirerek büyük bir şeye sahip olabiliriz. Para olarak düşünün. Harçlıklarınızı küçük küçük biriktirerek büyük bir paraya, harçlığa sahip olabilirsiniz ve o harçlığı istediğiniz alanda kullanabilirsiniz diye düşünmeniz gerekiyor ve doğru seçeneğimizi işaretliyoruz. Para biriktirmekle alakalı olan atasözümüz damlaya damlaya göl olur. İkinci soru. Aşağıdaki atasözlerinden hangisi düzenli ve tertipli olmakla ilgilidir? Düzenli ve tertipli. Yaşadığın alanda, evde kullandığın, sana ait olan odayla, kullandığın araç ve gereçlerle ilgili düzeninden bahsediyor çocuklar. Dikkatli davranmak, güzel kullanmak, kullandıktan sonra yerine koymak, bir sonraki kullanımına hazır etmek, düzenli ve tertipli davranmaktır. Evet, bakalım. A şıkkı aslan yattığı yerden belli olur. Buna geri döneceğiz. B şıkkı ev alma, komşu al. Ne demiştik? Geçen dersimizde de yine aynı atasözümüz çıkmıştı.
Herhangi bir muhitten, semtten çok güzel bir daire alabilirsin. Ama o binada yaşayan komşuların iyi değilse, hoşnut kalmazsan, birbirinize zarar verirseniz, saygı kuralları içerisinde birbirinize davranmazsanız hoşnut olmazsınız. Eviniz ne kadar güzel olursa olsun. Çünkü toplu kullanılan bir yaşam alanında bulunuyorsunuz. B şıkkı değil. C şıkkına bakalım. Parayı veren düdüğü çalar. Burada ise çocuklar ne demek istiyor? Geniş düşünüyoruz. Geniş düşünürken yani kelimelerin, sözcüklerin anlamlarını düşündüğümüz gibi farklı boyutta da, farklı alanda da nasıl bu sözcükler, bu cümle, bu atasözü bize ne demek istiyor, nasıl yol gösteriyor bunu düşünmeniz gerekiyor. Parayı veren düdüğü çalar dediği zaman da herhangi bir varlığı kazanabilmek, bir durumdan kar elde edebilmek ya da bir olayı başarabilmek adına karşılığında sizin de göstermiş olmanız gereken bir çaba, bir hizmet ya da belli bir meblağın olması gerektiğini anlatıyor. Yani belli bir ödemenin, paranın kullanılması gerektiğini anlatıyor. Geniş düşünebilirsiniz. Evet, burada da parayı veren düdüğü çalar sorumuzun cevabı değil. A şıkkına baktığımız zaman aslan yattığı yerden belli olur. Aslan dediği zaman siz onu kişiler olarak düşüneceksiniz, insanlar olarak düşüneceksiniz. Bulunduğu alana bakarak o kişinin düzeni hakkında, tertibi hakkında bilgi edinebilirsiniz, bilgi sahibi olabilirsiniz. Nasıl bir kişiliğe sahip? Düzenli mi, tertipli mi, yoksa dağınık mı, tembel mi? Bunu düşünebilirsiniz. Evet, ne dedik o zaman? A şıkkını işaretledik. Üçüncü sorumuza bakalım. Görseli inceleyelim. Bir kız çocuğu annesine, annesi sanırsam yardım ediyor değil mi? Hemen sorumuza yönelelim. Yandaki görselin ifade ettiği atasözü aşağıdakilerden hangisi olabilir diye soruyor bize. Bakalım. A şıkkı tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır. Çocuklar, bu atasözünde demek istiyor ki herhangi bir durum karşısında sizin hoşunuza da gitmeyen bir durum olabilir ya da yanlış bir davranış da olabilir, yanlış bir durum da olabilir. Bu durumu sergileyen kişiyle yumuşak bir dille, kırmadan, incitmeden konuştuğunuz zaman ikna edebilirsiniz. Doğruya yöneltebilirsiniz. Sizi daha iyi anlar ve doğruya yönelebilir. Evet, B şıkkına bakalım. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Buna geri döneceğiz. C şıkkına bakalım. Ev alma, komşu al. Biraz önceki soruda bunun ne demek istediğini anlatmıştık. B şıkkına bir daha döndük. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Evet.
Çocuklar geniş düşüneceksiniz demiştik değil mi? Ne anlatabiliyor bize? Ne düşündürebiliyor? Şimdi sözcüklerin kendi anlamından, gerçek anlamından yola çıkalım. Tek elinle ses çıkarabilir misin? Şunu yapabilirsin belki ama iki elinle yaptığın zaman daha çok ses çıkar. Ya da şöyle düşünün. Çıktı mı ses? Çıktı değil mi? Böyle düşünebilirsin gerçek anlamıyla. Ama burada sana ne demek istiyor? Herhangi bir işi yaparken o işi tek kişi yaparsa daha uzun zamanda yapar, daha çok vakit alır. Ama iş bölümü yapıldığında birkaç kişi aynı işi yaparak ne yapar? Daha kısa zamanda yapar. İşler daha hızlı yol alır, biter değil mi? Görselden yola çıkarak ne diyeceğiz o zaman? B şıkkını işaretleyeceğiz. Dördüncü sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi hikaye unsurlarından biri değildir? Hikaye unsurları neydi? Kahramanlar, yer, zaman ve olaydı. Kahramanlar, durumu, olayı, hikayeyi yaşayan kişiler. Zaman, hikayenin ne zaman yaşandığına ait olan bilgi. Yer, hikayenin nerede olduğuna ait olan bilgi. Olay ise hikayede ne anlatılıyor? Evet, hikaye unsurları bunlardı. Hemen bakalım. Biri değildir diyor. Aşağıdakilerden hangisi hikaye unsurlarından biri değildir? A şıkkı zaman. Hikaye unsuru. B şıkkı yer. Bu da hikaye unsuru. C şıkkı araç. Hiç araç dedik mi? Araçtan bahsettik mi hikaye unsuru olarak? Bahsetmedik öğretmenim. O zaman C şıkkını ne yapıyoruz? İşaretliyoruz. Diğer sorumuz. Yukarıdaki cümlede aşağıdaki hikaye unsurlarından hangisi yoktur? Çocuklar kısa metinlerde, hikayelerde bazen hikaye unsurlarından hepsi bir arada bulunmayabilir demiştik. Şimdi cümlemizi okuyalım. Melike Antalya'ya tatile gidiyor. Cümleyi okuduk, iyi anladık. Kahramanı belirledik, olayı belirledik, cümlede ne anlatıyor, ne zaman var mı, zamanı var mı, yeri var mı? Bunları düşündük. Şimdi bakalım. Yer. Cümleye bakalım. Melike Antalya'ya tatile gidiyor. Yerden bahsediyor mu? Bahsediyor değil mi? Nereye? Antalya'ya gidiyor. B şıkkına bakalım. Kahraman.
Antalya'ya giden kişi kim? Melike. Kahramanı da belli, kişisi de belli. Zamanına bakalım. Evet. Ne zaman gidiyor diye sorduğumuz zaman zamana ait bir bilgi var mı? Cümleye soruyorum. Melike Antalya'ya ne zaman gidiyor? Belli mi? Cevap alabiliyor muyum cümlemden? Hayır, alamıyorum. O zaman neyi işaretliyoruz? Zamanı işaretliyoruz çocuklar. Sayfamızı çevirelim. Evet, 6. soru. Hemen bakalım. Cümlemizin başındaki sözcüğümüz yok. Bu demek oluyor ki cümlemizi bulduğumuz zaman yazarken büyük harf ile başlayacağız. Nokta nokta sesi uzaktan hoş gelir. Tırnak içerisinde yazmış. Nedir çocuklar? Bu bir atasözüdür. Atasözünde noktalı yere aşağıdaki görsellerden hangisinin ismi gelmelidir? Çocuklar o kadar çok atasözü var ki günlük hayatta kullanarak, okulda derslerimizde işleyerek, aynı zamanda atasözleri, deyimler sözlüğünden de faydalanarak atasözlerini öğrenip anlamlarını da öğreneceğiz. Süreç içerisinde gelişecek bu. Evet. Hemen bakalım. Sesi uzaktan hoş gelir. Çocuklar bu atasözümüzün başına A şıkkındaki davul, B şıkkındaki zil, C şıkkındaki nedir çocuklar bu? Keman görsellerinden hangisi gelmelidir? Atasözünü bilmeniz gerekiyor. Hangi görselin geldiğini bilmek için. Çocuklar, davulun sesi uzaktan hoş gelir. Bu atasözümüzdeki cümlenin başına davulun sesi olacaktı. Davul görselinin ismi yazılacak. Ne demek istiyor? Gerçek manasından bir yola çıkın. Yanınızda, yakın çevrenizde davul sesi var. Bir müddet sonra ne yapar sizi? Rahatsız eder, değil mi? Rahatsız eder, hoşunuza gitmez. Ama uzaktan geldiğini düşündüğünüz zaman çok da rahatsız olmazsınız. Bunu şimdi geniş düşünelim, bir olayla alakalı düşünelim. Herhangi bir tanıdığınızın başına gelmiş, yaşanmış bir durum olsun, bir olay olsun. Ve bu durum aslında hoşnut olunmayacak. Kim yaşarsa yaşasın hoşnut olunmayacak bir durum olsun. Ama sen bundan ne kadar etkilenirsin? Etkilenmezsin. Çünkü bu olay senin yakınının başına gelmiş. Bu durumu o yaşıyor. Ne demek istiyor? Senin başına gelmediği için sen çok önemsemeyebilirsin. Ama o olayı, o durumu yaşayan kişinin bu olay başına geldiği için ona zor gelir demek istiyor. Hemen ne yaptık? A şıkkını işaretledik.
Yedinci soruya bakalım. Kara karga kendisinden peynir isteyen tilkiye baktı. Çocuklar burada yanlışlık oldu. Nasıl yanlışlık oldu? Bizim soruları cevaplamamız için önce soru kökünü, yönergeyi okumamız gerekiyor. Ben şu an buna dikkat etmedim ama önce soru kökünün yönergelerini okunması gerekiyor. Hemen soru kökünü yönergeyi okuyorum. Yukarıdaki cümlede aşağıdaki hikaye unsurlarından hangisi vardır? Hikaye unsurlarından hangisi vardır? Şimdi dönüyorum yukarıya, cümlemi okuyorum. Kara karga kendisinden peynir isteyen tilkiye baktı. Cümleyi okudum. Şimdi şıklarıma bakıyorum. Hikaye unsurlarından hangisi vardır diye soruyordu. Hikaye unsurları neydi? Yer, olay, zaman, kahramanlar. 4 taneydi. Evet, zaman. Bakalım zamanla ilgili bir bilgi var mı? Ne zaman tilkiye baktı kara karga? Vermiş mi bir bilgi? Cevap alabiliyor musun? Yok. Yer. Hemen bakalım. Yerle ilgili bir bilgi var mı? Kara karga kendisinden peynir isteyen tilkiye baktı. Nerede baktı? Nereye baktı? Var mı? Yok. Kahraman belli mi? Olayı yaşayan varlık belli mi? Evet. Tilkiye bakan kim? Kara karga. O zaman kahraman nedir çocuklar? Bellidir. C şıkkını işaretledik. 8. sorumuza bakalım. Tavşan uyuyakaldı ve yarışı kaybetti. Cümlesinin kahramanı hangisidir? Olayı, durumu yaşayan varlık yani kahraman. Hemen bakalım. Kim yarışı kaybetti çocuklar? Soruyorum. Kim sorusuyla kahramanı bulmaya çalışıyorum. Kim yarışı kaybetti? Tavşan uykuya kaldı ve yarışı kaybetti. O zaman kahramanım hangi görselde? B görselinde tavşanı görüyoruz çocuklar. 9. soruya bakalım. Dün akşam yağmur yağdı. Tırnak içerisinde yazılmış bir cümle. Cümlesinde aşağıdaki hikaye unsurlarından hangisi yoktur? Hikaye unsurlarından hangisi yoktur? Cümleye sorularımı soracağım. Zamanı bulmak için ne zaman? Dün akşam yağmur yağdı. Ne zaman yağmur yağdı? Dün akşam. Zaman belli oldu mu? Oldu öğretmenim. Yeri bulmak için nerede, nereye? Dün akşam yağmur yağdı. Nereye yağdı? Nerede yağdı? Var mı bir cevap? Yok öğretmenim. Geçtik. Olaya bakalım. Olay cümlede ne anlatıyor? Neden bahsediyor? Durum ne? Olay soruyorum. Ne oldu? Dün akşam yağmur yağdı.
Olayı buldum. O zaman olmayanı bana soruyordu. Yer yazan şıkkı, yani B şıkkını işaretledim çocuklar. Evet. Şimdi sayfamızı çevirelim. Ara değerlendirme 9. Bakıyoruz. Aşağıya hikaye unsurlarının neler olduğunu yazalım diyor. Neydi hikaye unsuru? 4 taneydi değil mi? Olay, yer, kahramanlar, zaman. Hemen yazıyoruz. Kahraman. İkinci bölüme olay. Üçüncü bölüme yer. Dördüncü bölüme zaman. Yazdık hikaye unsurlarını. 4 tane. Diğer bölüme geçtim. Aşağıya verilen atasözlerinin ifade ettiklerini yazalım diyor. Evet. Birinci atasözümüz. Damlaya damlaya göl olur. Bunun açıklamasını ne yapmıştık? Yapmıştık. Hemen yazalım. Tasarruf yapmanın ve biriktirmenin önemi üzerinde duran bir atasözü. Küçük küçük biriktirirsen büyük meblağlara, büyük paralara sahip olabilirsin. Tasarruf yapmanın ve biriktirmenin önemi üzerinde duruyor. Diğer atasözümüz ayağını yorganına göre uzat. Yeni karşılaştığım bir atasözü. Ne demek istiyor? Tutumlu ve bütçemize göre yaşamak. Tutumlu ve bütçemize göre yaşamak. Ayağını yorganına göre uzat. Gelirin neyse, kazancın neyse ona göre yaşa. Fazlasını kullanma, harcama. Yoksa zarar görürsün, dışarıda kalırsın, açıkta kalırsın, zorlanırsın demek istiyor. Kısa bir yorganın var. Senin boyun uzun. Yattın. Yorgan kısa kaldı. Ayakların dışarıda kaldı. Böyle düşün. Gerçek anlamıyla düşün. Sonra bunu geniş düşün. Ayağını yorganına göre uzat dediğin zaman da yani senin gelirin, bütçen, kazancın neyse ona göre hareket etmen gerektiğini anlatan bir atasözü. Devam edelim. Aslan yattığı yerden belli olur. Bunun da üzerinde durmuştuk, konuştuk. Ne demiştik? Düzenli ve tertipli olmanın yararından, faydasından bahsediyor demiştik. Evet, çok küçüldü. <laughs> Devam edelim. Evet. Düzenli ve tertipli olmak.
Diğer atasözümüz bugünün işini yarına bırakma. Evet, bugün senin bir işin var mı? Var. Yapman gereken bir ödevin var. Ama keyfi yere, yani canın istemediği için yapmadın. Sıkıntılı bir durum. Sıkıntı yaşadın. Okula gittin, sıkıntı yaşadın. Öğretmenin ne dedi? Dedi ki bugün neden ödevini yapmadın? Canın sıkıldı, üzüldün değil mi? Bu senin sorumluluğundu. Ne dedi öğretmenim? Bugün de ders işleyeceğiz, bugün de ödev vereceğim. Dünün ödevini ve bugünün ödevini yarın istiyorum dedi. İşim birikti mi? Birikti. Yapman gereken ödev çoğaldı mı? Çoğaldı. Sıkıntı yaşar mısın? Yaşarsın. Daha çok vakit harcarsın. Oyuna ayıracağın vakitten zamanını ne yapmış olursun? Kısaltmış olursun, azaltmış olursun. O zaman günü gününe işlerini planlı ve düzenli yapman gerektiğini anlatan bir atasözü bu da. Ne demiş? Planlı, düzenli yaşamak ve yapmamız gereken işleri zamanında yapmak. Atasözümüz bunu anlatıyor. Devam edelim çocuklar. Yazamadığınız zaman ne yapıyorsunuz? Bir daha videoyu açıp izliyorsunuz ve kitabınızdaki boşlukları tamamlıyorsunuz. Devam edelim. Aşağıda verilen kısa metnin hikaye unsurlarını yazalım diyor. Büyütelim. Evet. Mert mahallede bisiklete biniyordu. Cumartesi günleri bisiklete binen Mert, özel isim büyük harfle, sokakta bir kuş gördü. Koydu noktayı. Cümle bitti. Yeni bir cümle büyük harfle başladı. Kuşun kanadı yaralanmıştı. Kuşu bisikletinin sepetine koyan Mert veterinere gitti. Kuşun iyileşmesini sağladı. Evet. Metni bir daha okuyabilirsiniz daha iyi anlamak için. Hikaye unsurlarını bulacağız. Olay. Olay neydi? Mert yaralı bir kuş görüyordu ve ne yapıyordu? Onu alıp iyileşmesi için veterinere götürüyordu. Hemen yazalım olayı. Yaralı bir kuşun iyileştirilmesi olay. Kısaltarak yazmış. Yer. Yerle ilgili ne bilgi vermişti? Mert mahallede bisiklete biniyordu. Bu olay nerede gerçekleşiyor? Mahallede. Yazdı. Zaman. Hemen zamana bakalım. Mert mahallede bisiklete biniyordu. Cumartesi günleri bisiklete binen Mert diyor. Zamandan bahsetti mi? Bahsetti. Gün olarak belirtti. Cumartesi günü diyor.
Diğerine bakıyoruz. Hemen çocuklar, kahraman, olayı yaşayan, olayın başından geçen kişi, varlık. Kimdir? Bu olayı kim yaşadı? Mert yaşadı. Kahramana da ne yazıyoruz? Mert yazıyoruz çocuklar. Evet. Ne yaptık? Böylelikle Türkçe ders kaynak kitabımızı da bitirmiş olduk. Bundan sonraki Türkçe dersimizde ne yapacağız çocuklar? Soru çözümlerine ağırlık vereceğiz. Sorular çözerek öğrendiğimiz konularla ilgili ne yapacağız? Pekiştirme çalışmaları yapacağız. Sizin de üzerinize düşen vazife burada anlamadığınız, tekrar etme ihtiyacında bulunduğunuz durumlarda dersle alakalı ne yapmanız gerekiyor? Yeniden pekiştirme çalışmaları yapmanız gerekiyor. Bunları kitaplarınızdan yapabileceğiniz gibi yeni alacağınız tatile yönelik kaynak kitaplardan da faydalanarak ne yapabilirsiniz? Sorular çözebilirsiniz, etkinlikler yapabilirsiniz. Yine zorlandığınız noktalarda öğretmenlerinizi arayabilirsiniz ve bir sonraki seneye hazırlıklarınızı tamamlayabilirsiniz. Ayrıca çocuklar yaz tatilinizde boş geçirmenizi kesinlikle ve kesinlikle istemiyoruz. Bu süreç içerisinde sizlere küçük ödevlendirmelerde bulunduk. Bu ödevlendirmeleri bize günü gününe haber verdiniz. Buradan ödevlerini yapan, öğretmenlerine ödevlerini yaptığına dair haber veren bütün öğrencilerime çok teşekkür ediyorum. Sizler de işlerinizi kolaylaştırdınız, bizim işlerimizi de kolaylaştırdınız. Kesinlikle ve kesinlikle kitap okumayı unutmuyorsunuz. Öğrendiğiniz konuları kitap üzerinde de pekiştirebilirsiniz. Okuduğunuz bir hikayede kahramanı, yeri, zamanı, olayı bulabilirsiniz. Okuduğunuz hikayede özel isimlerle ilgili bilgilerinizi tekrar edebilirsiniz. Noktalama işaretleriyle ilgili bilgilerinizi tekrar edebilirsiniz. Ayrıca sesli harfler, sessiz harfler, bu zamana yönelik, birinci sınıfa yönelik bütün öğrendiğiniz konuları kitaplar üzerinde, okuduğunuz hikaye kitapları üzerinde tekrar edebilirsiniz. Sizlere güveniyorum bu konuda. Çalışmalarınızı sakın bırakmayın. Bir diğer dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum.